Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Android'den iOS'a nasıl veri aktarımı yapabiliriz onu beraber öğreneceğiz. İlk önce Share uygulamamızı indiriyoruz iki telefona da. İndirdikten sonra Android telefondan Share uygulamamıza giriyoruz. Şu reklamı atlayalım. Hı. E, Share uygulamamıza girdikten sonra şurada gönder butonu bulunmakta. Gönder butonuna tıklıyoruz. Şurada arkadaşlar e, uygulamalar kısmı da bulunmakta. Uygulamalar uygulamaları iOS'a gönderemiyoruz. E, onun dışında video olsun, dosyalarım olsun, rehber olsun, fotoğraf olsun, bu tür şeyleri e, iOS'a veya iOS'tan da Android'e gönderebiliyoruz arkadaşlar. Örnek olarak sizlerle beraber e, fotoğraflardan birkaç tane fotoğraf iOS'a göndereceğiz. Birkaç tane fotoğraf seçelim. Evet, şuradan yedi tane fotoğraf seçtik. Gönder butonuna tıklıyoruz. Gönder butonuna tıkladıktan sonra şöyle bir sayfa karşınıza çıkacaktır. Ee, bazı telefonlarda fazla seçenek çıkıyor. Bunları hepsine izin ver veya aç diyorsunuz. Sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada sağ üst köşede üç nokta bulunmakta. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra iOS'a bağlan seçeneği bulunmakta. iOS'a bağlan seçeneğine tıkladıktan sonra şöyle bir ana ekran karşımıza çıkacaktır. Ondan sonra e, iPhone iPhone'daki Share uygulamamıza giriyoruz. Evet. Al butonuna tıklıyoruz. E, çünkü Android'den iOS'a veri göndereceğimiz için al butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra Android'e bağlan butonu çıkmakta. Android'e bağlan butonuna tıkladıktan sonra şöyle bir kamera aktif hale geliyor. Şöyle kare kodu okutuyoruz ve katıl butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yükleniyor. Yükleme aşaması fotoğrafların ağırlığına göredir. Fotoğraflar ne kadar çok ağır olursa o kadar e, geç sürebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fotoğraflar iOS telefonumuza aktarıldı. Bakabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bütün